Adana'dan tüm dünyaya barışın, kardeşliğin, dostluğun selamını, sevgisini gönderiyoruz. Moraliniz bozulunca Adana'ya gelin. Hayata olan inancınız artar. Gördüğünüz üzere biraz dolaşalım. İnanılmaz bir insan seli var. Şu an sokaklardan bile insan akıyor. Çok renkli. Aynı zamanda Merkez Park'ta da bu eğlenceler devam ederken Atatürk Parkı'nda da bir gösteri var. Yarın kortej beşte Atatürk Caddesi'nde Ziyapaşa'da inanılmaz güzel bir kortej olacak. Akşamında da Haluk Levent konseri olacak. İki gözümüzün çiçeğini özlemiştik. Yalnız şöyle bir detay var. Bu sene Ramazan dolayısıyla karnavalı erken aldık. Ondan dolayı portakal çiçeklerinin açmaması bizi biraz mahzunlaştırdı sanki. Evet, dolaşalım. Merhaba abim, merhaba. Merhaba. Yani bir anlamda obezite festivali diyebiliriz. Çünkü adım başı yemek. Adana hayat gibi şehir. Bir adım tatlıcı, bir adım acılı Adana. Hayat gibi diyoruz ya her zaman. Evet, diğer taraftan bu karnavalın Adana ekonomisine katkısı çok büyük. on yıl boyunca bir milyar T L gelir gelmiş karnavaldan bize. O yüzden hem ekonomik anlamda hem de şehrimizin tanıtımı anlamında şahane, cüncük gibi bir karnaval. İçli köfteyi suda kaynatarak yiyorduk.
Aynen.
Ama bir de ocakta yemenin zevki ayrı. Peki tanesi ne kadar içli köftenin karnavalda?
on beş lira.
on beş lira.
Evet.
Boş mu dolu mu?
Dolu.
Dolusu. Adana'nın renkli karakterlerinden bir tanesi. Böyle kıyafetleri giyip eski zamanları canlandırmaya çalışıyor.
Benim adım Hüseyin Şen. Ben tiyatrocuyum. Aynı zamanda gazeteciyim. Sosyal deney çekiyorum. Sokak röportajı yapıyorum arkadaşlar. Dizi oyuncusuyum.
Peki seni böyle görenle şaşırmıyor mu abi?
Ee, şaşırıyorlar ama bu Adana'nın simgesi.
Adana Birleşik Devletleri kardeşim.
Yakışıklı abidir, namusumadır.
Adana Birleşik Devletleri.
Selim abi, Selim abi sesim geliyor mu?
Sen şimdi. Geliyor, geliyor.
Selim abi, Selim abi bir joker kullansınlar. Joker kullanalım.
Kullan bakalım.
Kullanalım. Açılışı yenge hanım kullanacak. Yanında kankası kullanacak. Ve fenomen Selim abime bir alkış yapalım. Fenomen.
Kendi kendime alkışlıyorum.
Evet, Selim abi.
Öyle. Teşekkür ediyorum. Adana sıcağında yazın kendi kendine patlıyor. Biliyor musunuz?
Evet.
Darılarımız. Harbi diyorum, sıcaktan kendi kendine patlıyor.
Evet. See you. Thanks, thanks, thanks.
Tabii alım gücü, enflasyon karnaval da vurmuş vaziyette. Kebap kırk beş lira. Şemsiyeyle fotoğraf çekilmek on lira. İlk karnavalın ilk günlerini hatırlıyorum. iki liraya, bir liraya fotoğraf çekiliyordu şemsiyelerle. Ne yapak, bir de gerçekler var tabii ki de.
Karnavalın olmazsa olmazı, kanımıza kırmızı rengi veren şey, şalgam ve dünyanın en güzel ikilisi simit şalgam. Hoş bulduk. Türkiye'nin nüfusunu merak eden, Adana'nın nüfusunu merak eden Merkez Park'a gelsin. İnanılmaz bir kalabalık var. İnsanlar tabii iş çıkışında karnavala düşmeye devam ediyorlar. Gitgide gitgide yürüme festivali, obezite festivali karnavala devam ediyor.
Eyvallah.
Bir yandan eşim Merkez Park'ta, ben bu taraftayım. üçe dörde bölündük. Size en güzel şekilde karnavalı yaşatmaya çalışıyoruz. Ben bir yandan hem Instagram'a, TikTok'a, Twitter'a içerik üretiyorum. Hem de böyle YouTube'a görüntüler çekmeye çalışıyoruz. Keşke beni ona bölseniz de böyle şu karnavalı parça parça renk renk gösterebilsem. Hadi kalabalığa dalak gene.
Bakma sen güldüğüme, terk edildim terk.
Tabii ki de yalnızca misafirlerimiz yok. Ulusal Kamp ve Karavancılar Federasyonu'na gelmiş. Çünkü Adana Merkez Park Türkiye'nin en güzel kamp karavan atlası coğrafyalarından bir tanesi. Misafirlerimiz de Türkiye'nin dört bir yanından, İzmir'den, Bursa'dan, İstanbul'dan, Samsun'dan karavanlarıyla geldiler. Vosvosçular da ileride, onları da göstereceğiz. Gelin biraz karavancıları gezelim. Adanalı karavancılar da var. Hemen yan tarafa konuşlanmış. Düşünsenize. Biz bile şehrin tadını bu kadar çıkartamıyoruz. Hatta dedik ki Adana'nın karnavalın tadını misafirler çıkartıyor. Çünkü baksanıza yıllarca Adanalıyız. Merkez Park'a karavan atıp kamp yapacağımız dönemler nerede? Malum sebepten, malum kişilerden dolayı maalesef Türkiye'nin en güzel parklarından bir tanesini kullanamıyoruz. Bu da eleştirilerimizden bir tanesi olsun. Hadi biraz karavancıların arasına dalalım. O kişi. Senden müzik bekliyorum abi.
Hocam sen ne yaptın öyle ya?
Nasıl? Meşhur ettik işte sen abi.
Meşhur ettin de ne telif aldık ne bilmem ne aldık. Benim sırtımdan dinle, dinle, dinle benim sırtımdan para kazanıyorsun.
Beleş reklam yaptım. Senin sırtından mı? Bak hele.
YouTube, YouTuber'sın, bir sürü paralı alacaksın. Bize Levan güzellik yok bir sana.
Hayır ya.
Nasıl olacak bu iş?
İşte Adana çocuğu yolunda değildir ya.
Ya? Ha? Ya nasıl olacak bu iş?
<laughs> Abim benim.
Espri, espri yapıyorum.
Sevgiler, saygılar. Saygılar.
Senin gibi Adanalı'ya kıyak olsun. Helal olsun be sıcak adama.
Teşekkür ediyorum abi.
Espri.
Kahvede gençlik amadan alıp.
O köy dedikleri Adana yok mu? Türkiye'nin ilk ve tek sokak karnavalını yapıyor. Şu an Türkiye'nin dört bir yanından gelen misafirler hem eğleniyor, hem yemek yiyor, hem geziyor, hem Adana'nın güzelliğine varıyor, hem de kendi kültürlerini, kendi lezzetlerini burada tanıtma olanakları buluyorlar. Karnavaldaki her standta ayrı bir renkli lezzet yiyecek var. Sizden ricamız hepsinden gıdım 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 almanız. Çünkü Adana lezzetlerini bir anda tadınca hastanelik olabilirsiniz. Sonra serum da bizden olur. Cadıyla çifte telli oynanan tek yer Adana herhalde, değil mi? Oynayak ya. <laughs>
Çakallarla yarışırız.
Adanalıların tüm Türkiye'deki misafirlerin heyecanla beklediği büyük kortej başlıyor. Ziyapaşa'dan Atatürk Caddesi'ne tüm Adana Karnavalı yaşıyor. Gel. Büyük kortej Ziyapaşa'dan başladı. İnsanlar heyecanla nefesini tuttu. Atatürk Caddesi'ne gelmesini bekliyor. Heyecan büyük. Bir saat sonra da Haluk Levent konseri var. Her taraf insan seli, her taraf renkli. Nereye bakacağımı şaşırıyorum. Her yer manzara.
Sönsün ışıklar.
Portakal Çiçeği Karnavalı kapsamında Sheraton'da portakallı lezzetler yarışması yapılıyor. Portakaldan bir dünya, portakallı kebaptan işçi köftesine kadar, dolmasına kadar gelin lezzetleri biraz dolaşalım.
Hoş geldiniz Hediyelik Bahçem standına. Bizim kendi ürünlerimiz, kendi meyvelerimizden üretiyoruz. Kurutulmuş meyvelerimiz de sıfır, doğal, katkısız, hiçbir işlem görmüyor.
Ben Mehtap Şef, Seyhan Otel bahçemizden toplandığımız narenciyeli portakallı lokumumuz var. Portakallı irmik helvamız var. Portakallı cupcake'lerimiz var. Portakal kamkat reçeli, turunç reçelimiz var. Portakal suyuyla organik hazırladığımız kurabiyelerimiz var.
Evet, bir çiçekten karnaval yapan adam. Ne hissediyorsun? Bugünlere geldi festival. Yüz binlerce insan misafirimiz var.
Birincisi on yaşına geldi. Daha dün gibi o ilk karnavalı yaptığımız beraberdik, değil mi?
Nasıl heyecanlıydık.
İkincisi son iki yıldır pandemiden dolayı böyle yarı online yarı tel yaptık ama demiştik ki onuncu yıl için dönüşümüz muhteşem olacak. Muhteşem dönüş koyduk temasını. Sokaklara baktığım zaman bir şey görüyorum. Sanırım muhteşem oldu dönüşümüz. Sizler de gün içerisinde yayınlarınızı izliyorum. Bütün sokaklarda çekim yapıyorsunuz. Gelemeyenlere ulaştırıyorsunuz buradaki ruhu, enerjiyi. Size de teşekkür ediyorum.
Gurbetteki Adanalılar.
Adana gelini olarak geldim ama bir Adanalı olarak size bu kadar güzel şehre sahip çıktığınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Ve bir sonsuzluğa imza attığınızı düşünüyorum. İsminizi koydunuz ve karnavalla birlikte binlerce insana çok güzel coşkulu duygular yaşatıyorsunuz.
Aa,
Ama aynı zamanda gerçekten sonsuz bir imzanız oldu bu şehir için. Teşekkür ediyoruz Adana'da yaşayanlar olarak.
çok teşekkür ederim. Ne güzel sözler bunlar.
Hoş geldiniz Adana'mızın gururu.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Portakal çiçeği kokusu size ne hatırlatıyor?
Evet, çocukluğumu hatırlatıyor, özgürlük hatırlatıyor. Sokaklarda özgürce dolaşmak ve barış içinde bir arada olmak. Şu anda yaptığımız bu. Yani Türkiye'de ve dünyada bir sürü abuk sabuk şey oluyor ama en azından burada biz bir aradayız ve bu çok güzel.
Moral şehrindeyiz.
Hem iki kilo alıyoruz. Bu yüzden bu şehir güzel. Biz her şeyi birbirine karıştırabiliyoruz. Biraz da böyle tezatlar şehriyiz. Aslında portakal birçok lezzetin içinde. O yüzden yani kültürü güzel, sanatı güzel, insanı güzel. Biraz manyağı da var ama her yerde var. Hangi birimiz tam normaliz? Dolayısıyla hem memleketimle gurur duyuyorum hem böyle bir karnaval olduğu için çok çok mutluyum. Karnaval.